İnsanlar mutlaka iradelerini kullanmalıdırlar. Aslında irade-i cüz'iye yoktur ama sen kendini ayrı görüyorsun, Cenab-ı Allah'ı ayrı görüyorsun. Halbuki sendeki varlık Cenab-ı Hakk'ın varlığı. Onun için irade-i cüz'iye babındayken kendisine düşen bu varlığı mutlaka kullanmalıdırlar. Kullandıkları zaman Sidre-i Münteha'ya kadar irade-i cüz'iye vardır. Akıl nimeti bu irade-i cüz'iyenin kullanılışıyla kaimdir. Bakın, aklınızı nefsinizde kullanmayın. Aklınızı ruhun emrinde kullanmanız Cenab-ı Allah'ın irade-i cüz'iyesi doğrultusunda kullanması demektir. Onu kullanırsanız doğrulukta, mutlulukta bir an evvel hedefe varırsınız. Yok, bu aklı siz nefsinizin emrinde kullanırsanız bu sefer nefis daima ikiliği, daima kötülüğü, daima bencilliği emrettiği için kişinin vuslatı olmuyor ve bu huzursuzluk ve mutsuzluktan da kurtulması mümkün olmuyor.
Bencilliği.
Yani akıl ya ruhun emrinde kullanılmalı veya nefsin emrinde kullanılmaktadır. İşte biz o nefsin emrinden kullanılan aklı oradan ayırabilsek, o nefsin terbiyesi odur zaten. O zaman Cenab-ı Allah'ın mutluluk şeysine, deryasına girmiş oluruz. Budur. İnşallah Allah herkese nasip etsin. Tabi bazıları var, hakikaten mutluluk arıyorlar ama bulamıyorlar. Nereye gitsem? Nereden acaba irşad olsam? Nerede mutluluk reçetesi var? Huzuru orada bulabilir miyim diye tereddüt ediyorlar. Hatta ben çok, çok insanlar görüyorum. Kadiriye'ye giriyor, Kadir'de bulamıyor, Nakşi'ye geçiyor, Nakşi'de bulamıyor, Nurculuğa geçiyor, Risale-i Nur okuyor, oradan bulamıyor, oradan oraya atlıyor, oradan oraya atlıyor. Fakat kendisinde eksiklik olduğunu anlamıyor. O müesseselerde eksiklik yok. Ama kendisinin istat ve kabiliyeti hangisine yakın olduğunu bir kere tartsa da ondan sonra oralarında herhangi birisi hangisine giderse gitsin, hepsi hak yolcusu. Herkesin kendi seviyesine göre bugün Kadiriye'ye de bakın, Nakşiyesine de bakın, Nurcusuna da bakın, Uşakisine bakın. Hangi ekol olursa olsun. Bunlar Allah birdir diyorlar mı? Diyorlar. Peki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz diyorlar mı? Diyorlar. Kur'an birdir diyorlar mı? İnanıyorlar mı? İnanıyorlar. O zaman bunlar hak ve hakikat yolcularının birer müessesesi. Sen hangi okulda okursan oku ama sende talebelikte kabiliyet yoksa istersen Galatasaray Lisesi'nde oku, isterse Fenerbahçe Lisesi'nde oku. Sende şeylik yok. Yücelik yok. Yani illa şu lisede okursam sınıfı geçerim, bu okulda okursam sınıfı geçmem diye bir kaydı yok.
Önemli olan kişinin kendisindedir. Üstünlük. O bakımdan yani anlayamıyor kendi istidadını, kendi meşrebini algılayamadığı için de nereden zevk alıyor? Ben onlar için söylüyorum, diyorum ki kardeşlerime, bakın mürşitlerde şu hasletler vardır. O hasletleri Ahmet menzile gidiyormuş, ben de gideyim. Hayır, gitme. Öteki Ankara'ya gidiyormuş, Adana'ya gidiyormuş, Mersin'e gidiyormuş, falanca yerde kamil varmış. Gitme. Hangi kamil olursa olsun. Ne yapayım? Herkesin içinde bir müftü var. Bir kamil dediler. Git bak. Hakikaten o kişi hak vakati konuşuyor. Konuştuğu zaman senin müftün o kamil için ne puan veriyor? Ne diyor? Ya bu konuştukça ben biraz daha dinlesem, biraz konuşsa biraz daha dinlesem mi diyor? Mıknatıs gibi çekiciliği var mı? Senin bütün senin gönlüne hitap edip sizin hakikaten müşküllerinizi hallediyor mu? Puanınızı ona göre verirsiniz. Ediyorsa tamam bir. İkincisi, onun huzuruna vardığınız zaman derdiniz izale oluyorsa, soracağınız soruları soramayacağı hale geliyorsunuz. Unutuyorsunuz hatta. Ama bir de bakıyorsunuz ki o sohbet ederken sizin içinizden geçmiş olan o problemi söyleyiveriyor. Böyle bir mutluluk sizde tecelli ettiriyorsa o zaman başka başka yerlerde sizin bunu aramanıza gerek yok. Sizin meşrebiniz orasıdır. Oradan tahsilinizi yapın. Ama o anlatıyor. Ulan bu adam sapık ya. Bu adam ben A bildiğimi B diyor. Bu mümkün değil diye onun sözlerini kabul etmiyorsanız, müftünüz sizi onu reddediyorsa boşuna oraya tabi olmanıza gerek yok. Çünkü zaman kaybedersiniz orada. Her ne olursa olsun. Orada durmayın. Çünkü meşrebiniz orası değildir. İnsanlar beş parmağın ebatları gibi değişiktir. Kim insan vardır? Hakikaten şalvar, peçe giymeyi arzu eder. Peçe giyenlerin arasına gitmeli. Orada ancaksın Allah yolunda mutlu olur o kişi. O seviye istidadı oradadır. Bazı insanlar vardır, kitap okuyan, meselelerde orada mutlu olurlar. Kim insan vardır, işte böyle türbanıyla, her türlü ta yerlere kadar olan parçalarıyla, sürünecek kadar olan parçalardan zevk alır. İşte İslam ikisi budur. İnancı vardır onda. Oraya gitmeli o da. Yani hepsi hak yolcusudur ama senin istidadın neresidir? Senin onun cevabını verecek tek merci müftündür. Yani benim sözüme bakarak hareket etme. Ahmet'in sözüne bakarak hareket etme. Müftünün sözüne bakarak hareket et. İşte böylece müftünüze danışır da ona göre karar verirseniz Hedefe kısa zamanda varırsınız ve mutluluğu elde edersiniz. Yoksa benim arkadaşım var, işte falanca yere gitmiş, orada mutlu olmuş, huzurlu bulmuş, ben de gideyim oraya. Onu demeyin. Onun için belki orası mutluluk yeri olabilir ama sizin için mutlu yeri olmayabilir.
İşkence olur daha çok efendim.
Tabii.
İçinden gelmeyerek oradaki yapılanı yapamazsın. Çünkü oraya uymuyor.
Tabii. Onun için mürşitlerdeki olan belirtilerde onlara baktığınız zaman onlar sizin çehreleri Allah'ı hatırlatıyor mu? Bir. İkincisi, mıknatıs gibi çekicilikleri var mı? Anlattıkça biraz daha anlatsa dinlesem, biraz anlattıkça biraz daha anlatsa dinlesem diyor mu? Üçüncüsünde de onun huzurunda dertleriniz yok oluyorsa, bir çekicilik oluyorsa, hani şimdi son zamanlarda televizyonlarda bir ne o?
Elektrik alan.
Elektriklenme tabiri var.
Eğlenme programı.
Doğru.
Gülüyor Oğuz,
Elektriklenmedim diyor ya. Böyle bir manevi yönde bir elektriklenme zuhur ediyor mu? Ona bakacaksınız. Çünkü gönüller hakikaten mutmain olduğu zaman o elektriği duyar. Doğrudur, yanlış değildir o da.
Oğuz anladı hemen gülüyor. <laughs> Elektrik alamadı.
<laughs> Elektrik almıyorsa boşuna durmasına gerek yok. Zaman kaybediyor. Ömür çok kısa. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Sizin indinizdeki 1000 yıl Allah'ın indinde bir gündür. Şimdi 1000 yılı saatlere bölün. O saatleri de 24 saate bölün. İnanın çıkacak rakam 7-8 dakikalık bir ömürdür. Bütün bizim 70 senelik, 80 senelik ömrümüz Allah'ın indinde 7-8 dakikalık bir zamandır. Bu kadar kısa bir zaman içerisinde boş şeylerle ömrünüzü bitirmeniz ve bu 7-8 dakikalık bir zaman dilimi içerisinde helak olmanız akıl kârı değildir. Değerlendirmek lazım. Uzaklarda dolaşa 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 bir olması bir, bir olması bir diye zaman kaybedersen zaten ömür bitti.